Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ben arkadaşlar yeniden şehir yapmıştım. O şehrimiz gitti. 1.18'i ya 1.17 idi. 1.19 güncellemesi geldi. Biz onu sildik. 1.19'a indirdiğimiz için o da gitti. 1.20 de geldi. Onu da indirmeyi düşünüyoruz. Belki Survival'da gelecek. Şimdi size şehrimizi tanıtayım. Burada atlar var. Şöyle atlar satılıyor. Bir tanesi bir stek. Burada da ekmekçimiz var. Ekmek. Burada ekmek satıyoruz. Aa, bu boş. Neden? Ha, burada var. Burada da başka bir tane ev var. Kapısı açık kalmış. Kapatalım. Şöyle bir ev. Güzel mi arkadaşlar bu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın. Burada video falan çekeriz. Böyle mesela merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Böyle. Burada da balkonu var. Bütün şehir görünüyor. Ama arena gözükmüyor. Görünmüyor. Size en üst katını da göstereyim. Lan. En üst katında da büyü masası var. Burada da kitaplıklar var. Burada bir tane de evimiz var. Bu kuvarstan yapılmış. Kuvars var. Kemik bloğu var. Bir de bunlar neydi ya? Kuvars tuğlası mıydı? Neydi ismi neyse. Şöyle girelim bunun içine. 10 istek zümrüt. Bu eder bence. Kapılar da vardı. Çok güzel. Burada fırın var. Burada sandık var. Crafting table var. Orders var. Üst katına çıktığımızda burada yatak var. Yatak diyebiliriz. Burada kitaplıklar var. Çıkarıp okuyabiliriz. Burada da balkon var. Balkonda da şöyle yatabiliriz. Burada da neydi ya? Şemsiye. Evet, şemsiyemiz var. Burada da aynı şekilde en üst katı var. 3 kat.
Burada da bir apartmanımız var. Altın ve elmas ve zümrüt ve demir. Burada da neydi bunun ismi ya? Neyse işte böyle yapılmış. Burada bambu falan var. Burada sular var. Şöyle içine giriyoruz. Burada güzel bir odamız var. Burada yataklar var. İki tane yatak. Burada fırın var. Örsümüz var. Kitaplıklar var. Bütün odalar aynı. Ama renkleri farklı. Mesela alttaki altında bu elmas. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde burası da bu. Burası da yani aynı. Burası boş. Burası arkadaşlar, buraya ne yapayım? Siz bana söyleyin. Yorum yazmayı unutmayın. Üstünde de helikopterimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tane küçük evimiz var. İki katlı. Katlı bir ev tahtadan ve ağaçtan yapılmış. İçine girdiğimizde yanlış bırakmışız. Burada fırın var, sandıklar var. Şöyle bir merdivenler var. Güzel mi olmuş bu merdivenler? Buraya çıktığımızda burada kitaplıklar var. Burada bir set var. Nedir arkadaş var elinde? Burada bir siyah yatak var. Sandıklar falan filan işte. Işıklarda mavi, sarı, turuncu mu neydi? Neyse çıkalım. Gördüğünüz gibi böyle bir ev. Camlı falan. Burada da elbise satıyoruz. Elbiseler var burada. Burada da köylülerimiz var. Buradan satın alıyorum. Buradan alıyorum elbiseleri, oraya bırakıyorum. Burada da şey var. Neydi ya ismi? Sandıklar olur. Fazla eşyalar buraya bırakırlar işte. Neydi ismi ya? Şimdi gelelim, burada bir güzel bir marketimiz var. İki katlı. Şöyle içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada kasamız var. Şöyle burada oturuyoruz. Burada da böyle geçiriyoruz, neydi ismi ya? Düt yapıyordu. Burada da kılıçlar var falan filan. Her şey var burada. Üst katı da var. Ama üst katı daha bitmedi.
Şöyle üst katına çıkıyoruz. Bir sürü sandık var. Burada mesela ok var. Her şey var. Daha şey olmadı. Burada ne var? Bir masası 64'e. Burada tahta var. Duvar var. Çit var. Çitler bir siteyi 4 zümrüte yani. 4 TL. Neyse, şimdi buradan çıkıyoruz. Burada da büyük bir evimiz var. Gördüğünüz gibi çok büyük bir ev. Lan burada bisiklet var. Neyse. Bayağı büyük. Neyse, şimdi içini göstereyim. Şöyle lan, ne olmuş buraya? Neyse, burada şarkılar var. Burada slime kardeş var. Geber lan. Burada da oturma grup var lan. Karlar erimiş. Burada karlar yapıyorum. Buraya kar bırakıyorum. Erimişler ama. Işıktan olmuş galiba. Burada her şey var. Sandık var. Fırınlar var. Şey fırını, maden fırını var. Crafting table var. Örs var. Kitaplar var. Her şey var. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Mutfakta böyle. Burada oturuyorsunuz. Burada yemek yiyorsunuz. Burada fırınlar var. Burada da buzdolapları var. Burada kazan var. Burada aynı şekilde kitaplar var. İki tane buzdolabı var. Burada sandık var. Burada müzik diski var. Niye bilmiyorum ama. Niye acaba? Ben buraya bırakmışım. Ne, şimdi yatak odasına gidiyoruz. Böyle bir ev. Sandıklar var. Crafting table var. Büyü masası var. Burada müzik diski var. Kitaplıklar var. Çiçekler var. Gördüğünüz gibi bu ne lan? Ölmüş. Neyse böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi başka yeri de göstereyim size. Burayı ben bırakayım şunu. Heh, tamam. Burada berberimiz var. Bunlar saç. Gidiyoruz içine. Burada saçlar var. O 23 zümrüt kazanmışız. Burada oturuyorlar. Burası ayna olarak kullanıyorum. Neyse, şimdi çıkalım. Zaten küçük bir barbar. Zaten barbarlar da küçük. Burada büyük bir aranemiz var. Çok güzel bence arane. Gördüğünüz gibi. Şimdi içine giriyoruz.
Şöyle burada kapılar var falan. Şöyle. Heh. Gidiyoruz, burada savaşlar olacak mesela. Ya biliyorsunuz işte arena nedir. Herkes biliyor zaten. Burada merdivenimiz var. Buradan izleyiciler gelecek buraya. Böyle gelirler. Gelirler buraya. Buradan yukarıya doğru çıkacaklar. Buradan da izleyecekler. Böyle. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 3 like gelirse devamı gelecek. Şehri büyüteceğiz. Başka oyunlar da indireceğim. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Aa, şurada kedi varmış. Gel lan oraya. Gel. Hadi gel.